Arkadaşlar, ben Berk ve bugün sizlerle birlikte sesim soluk olmasından büyük ölçüde anlamışsınızdır zaten. Zaten zor konuşuyorum. <laughs> Arkadaşlar ya. Of. Korkarım ki kulaklarım da ağrıyor ya. Her tarafım ağrıyor. Korkarım ki arkadaşlar çok fazla ateşim var herhalde. Ben dereceye baktım saf gibi de. Ay, gecenin yarısı diyebiliriz. Hatta saati göstereyim. 5:17 geçiyor. Sıcaktan uyuyamadım. Kalk, bu arada arkadaşlar söyleyeyim, okuldan gelince direkt uyumuştum yorgunluktan. Geldim uyudum. Gece 2'de mi 2.30'da mı ne kalktım. Kalktığımdan beri yanıyorum. Yanıyorum. İçim yanıyor resmen ya. Az önce yüzümü falan yıkadım da evet, geçer gibi oldu. Birazcık bir 5 dakika geçti, gene hala yanmaya başladı yüzüm yine. İşte arkadaşlar, o yüzden video aksaklığı çok fena olacak. Zaten video yaparken de çoğu zaman yoruluyorum, çoğu zaman üşeniyorum da. İşte öyle, korkarım ki kanalımın son videosu olabilir. Evet, olabilir. O kadar çok fenayım ki. Bir daha video gelir mi bilmiyorum ama yaşadığım sürece video atmaya devam edeceğime size söz veriyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve halimiz sönmesin.